<laughs> Evet.
E ne olacak şimdi?
Canlı yayın açmadın ki.
Açtım. Başladık, konuşuyoruz şu anda. Sohbet ediyoruz.
<laughs>
Farkında değil misin?
Farkında değilim. Canlı yayın.
Canlı yayındayız, gördün mü?
Tamam.
Şimdi görmüşsündür. Biraz geç oluyor.
Heh, şimdi oldu. Ben kalp atacağım. Bak. Kalp attım. Bak şunlar benim kalbim.
Senin kalbini yerim lan. Ekranı yemiş.
Hala bir kişi var.
H D çözünürlük yapalım. H D izlesinler bizi.
Canlı yayın beğendim.
Harikasın. Bizi H D izlesinler değil mi oğlum? Evet, H D izleyebilirsiniz bizi.
Ve Çelik otuz altıyı takip etmeyi unutmayın.
Çelik otuz altıyı takip ederseniz Yağız'ı kıtlarım.
O zaman etmeyin. <laughs> Kutlamayın.
Nerede oğlum bu millet Yağız? Bir kişi.
Şunu, şunları ben atıyorum vallahi.
He, sen bir tanesin ya. Hakikat nerede la bu millet?
Alo. Neredesiniz lan? Canlı yayın. Kimse yok.
Gelirler. Biraz fazla beklesek gelirler de. Bakalım gelecekler mi? Canlı yayın bayağıdır yapmıyoruz ya. Bayağıdır video da çekmiyoruz. O yüzden
Aa, iki kişi beğenmiş.
salam salam salam.
İki kişi beğenmiş.
Olabilir. Gelirler şimdi yani.
Hadi gelin arkadaşlar ya.
Ulan ne salamı, benim oğluma salam vereceğim size ne oluyor? Lo? Hı?
Hadi gelin artık be.
Aa. Ne salam salam diye bağırırsın oğlum. <laughs>
İki telefon aynı anda.
Oğlum nerede bu milletten ya? Hı?
He, bizi unutmuşlar.
Vallahi mı? Bayağıdır seninle video çekmiyoruz ya. Bir ara çekelim tamam mı babu? Babu Kırıkkale'ye gidince video çekmeye başlayacak mı? Hı? Kırıkkale'ye gidince çok video çekek tamam mı? Yeniden dizginleri ele almak lazım. Bizi unutuyorlar yoksa. İyi. <coughs> Frevziye. Bacaya adam koydu kaçtılar. Ula! <laughs> Az sonra ezan okunuyor herhalde, saat kaç? Ha. Oğlum herkes yatıyor herhalde ya.
Sabah.
Kimse yok. Nasıl gelmez lan? Şşş, neredesiniz lo?
İki kişi beğenmiş, bir kişi var. Ne alaka?
İşte kimse yok. Neredeler işte, onu merak ettim.
Ben de çok merak ettim.
Top binamız.
İki kişi beğenmiş, bir kişi var. Ne alaka?
Oğlum nerede bu millet ya? Ben de merak ettim. Gelen olacak mı? Bilmiyorum. Gelen yok. Özlemişler seni, biliyor musun? Diyordular ki baba oğul niye canlı yayın yapmıyorsunuz? Aa geldik oğlum, siz neredesiniz ya? Allah Allah.
Canlı yayına ben katılacağım.
Sen mi katılacaksın?
Beğendim.
Beğendin. Sana iyi.
Aa, iki kişi beğenmiş.
Yayına katılanlar var mı? Evet gel.
Bir kişi beğenmiş.
Şimdi gelirler ya. Az beklemek lazım.
Çelik otuz altı.
Az bekleyek bakalım.
Hadi gelin. Özellik size, hadi gelin.
Çocuklarım açtı. Bir dakika dur. Anlamadım lan bu işten.